Beyond Borders, sınırları aşıyoruz, sanma neriz ver.
Merhaba, biz Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler öğrencileri olarak sekiz kişi Ermenistan'a Suriyeli Ermenilerin göç deneyimlerini anlayabilmek adına seyahat fonunu kullanarak gittik.
Ben Ermenileri ve Türkleri e, şuna benzetiyorum. Yani aynı toprakta e, doğmuş, büyümüş iki çınar ağacı, kökleri toprağın çok derinliklerine dayanan iki çınar ağacı ve yıllarca birbirine dayanarak yetişmiş, gelişmiş iki çınar ağacı. Sonra e, yüzyıllar sonra bu iki çınar ağacının arasına tel örgüler çekiliyor ve birden birbirlerine yaslanan iki çınar ağacı da birbirinden ayrılmış oluyor. Aslında bugün baktığımızda Türkiye ve Ermenistan arasındaki sınırlar da bu şekilde. Birbirine bu kadar benzeyen, birbiriyle aynı dili konuşmasa bile birbirine hissettiklerini anlatabilen iki milleti sınırlarla birbirinden ayırmanın ne kadar acı bir şey olduğunu aslında gördük gittiğimizde. Ve e, biz hep bir aradaydık, birlikte yaşadık. Aynı dili konuşmadık belki, e, yine farklılaştığımız noktalar oldu. Ama bu coğrafyanın insanlarıyız. Bu yüzden biz genç nesil olarak aslında sınırların açılmasını ve Ermenileri daha yakından tanıyabilmeyi e, istiyoruz.
Beyond Borders, sınırları aşıyoruz, ama neriz ver.